Efendim, birçoğumuzun bağışıklık için ya da soğuk algınlığında kullandığı ilaç bal. Bala zencefil, limon ve daha başka baharatlar katarak gerekli ilacı evde yapmak mümkün. Bilim insanları da bala onay verdi. Öksürük, soğuk algınlığı ve boğaz ağrısını geçirmede bal antibiyotiklerden %36 daha faydalı dedi. Tabii o balın gerçek bal olması şartıyla.
Soğuk algınlığı geçiren hastalar hemen antibiyotiklere, ilaçlara sarılmamalı.
Balın çok üstün özellikleri var.
Oxford Üniversitesi araştırdı ve ortaya çıktı ki avuç avuç böyle antibiyotik içmenize gerek yok. Bal yerseniz eğer antibiyotikten %36 daha fazla sağlık alırsınız.
Araştırma Avrupalılar için yeni olabilir ama Anadolu yüzyıllardır soğuk algınlığı ve boğaz ağrısına karşı bal tüketiyordu.
Eğer doktor tavsiyesinde antibiyotik veya antiviral ilaç tavsiyesinde bulunulduysa muhakkak ona destek olarak bal tüketilebilir.
İçerisinde magnezyum, fosfor, demir, çinko, bunlar mineraller biliyorsunuz. Artı vitamin hakeza.
Üniversitenin araştırmasına göre sadece bir kaşık balın bile eczanelerde satılan tüm antibiyotiklerden daha faydalı olduğu tespit edildi.
Bal yapısal olarak yapışkan bir madde. Farenks dediğimiz yutak kısmında bu yapışkan özelliğini gösteriyor. Böylece öksürüğe sebep olacak maddelerin, öksürüğü uyaracak olan maddelerin sinir uçlarına bağlanmasını engelleyerek oluşacak öksürüğü engeller.
Peki bu sağlığı almak için gidip bal aldığınızda ne oluyor? Bir kere her bal gerçek bal değil. Balın kaliteli ve gerçek olması gerekiyor. Peki nasıl ayırt edeceğiz? Onu da uzman anlatıyor.
10 liraya 20 liraya bal olmaz. Öyle satılan bir balın kilosu en az 100 liradır. Bir bal balcıdan alınır kesinlikle. Balın akışkanlık şekli kesinlikle böyle olması gerekiyor. Su gibi eğer akarsa orada bir problem var.
Kaliteli bal için kovanların koyulduğu yer de çok önemli.
Bir balı özel kılan, kaliteli kılan rakım, yükseklik, artı çiçek çeşidi oranı, arının almış olduğu su bile kaliteli bir balda çok büyük önem taşır.